Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi iki. Dün tediyeler yattı arkadaşlar. Umarız faydamız dokunmuştur. Hepsini tablo tablo sizlere sunmuştuk geçtiğimiz ay. Şimdi de yine ek ödemeler yatacak arkadaşlar. Ek ödemeleri kimde yatacak? Çağlar Durmaz yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Gelin tabloya birlikte bakalım arkadaşlar. Yılda bir kez ödeniyor bildiğiniz gibi ek ödeme toplu iş sözleşmelerinde genelde, genelde arkadaşlar Mayıs ayında ödenir ibaresi alır. Ancak bazı kurumlarda farklı tarihlerde oluyor bildiğiniz üzere. Kamuda bildiğimiz kadarıyla güncel ek ödeme brüt net tutarları tabloda belirtilmiştir arkadaşlar. Bakın Çağlar Durmaz'ın yaptığı tabloda Sağlık Bakanlığı yüzde on beş vergide net bin yetmiş lira yetmiş altı kuruş, yüzde yirmi vergide net bin yedi lira on kuruş arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda yüzde on beş vergide net altı yüz otuz iki lira elli kuruş, yüzde yirmi vergide net beş yüz doksan dört lira kırk sekiz kuruş. Hemen bir dipnot verelim. Keşke bu ödemeler, bu ek ödemeler herkeste aynı olsaydı. Kurumdan kuruma değişmeseydi. Kiminde altı yüz otuz iki lira bak, bakın kiminde bin iki yüz lira. Neredeyse arada iki kat fark var maalesef. Buradan sendikalara ve AK Parti'ye ya da siyasilere seslenelim. Lütfen kamu işlerinde eşit işe eşit ücret ödeyiniz. Birisi fazla birisi eksik olmasın deyip devam edelim tabloya arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı on sekiz nolu iş kolunda yüzde on beş vergide bin yetmiş lira yetmiş altı kuruş, yüzde yirmi vergide bin yedi lira on kuruş arkadaşlar. <clears throat> Selçuk Üniversitesi'nde yedi yüz doksan altı lira elli kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde yedi yüz kırk sekiz lira on beş kuruş. <clears throat> Gebze Teknik Üniversitesi on nolu iş kolunda bakın daha yüksek diğer rakamlara göre bin iki yüz yedi lira yirmi yedi kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde bin yüz otuz beş lira elli kuruş. Devlet tiyatrolarında bin on dokuz lira altmış üç kuruş, yüzde on beş vergide net, yüzde yirmi vergide net dokuz yüz elli dokuz lira yirmi kuruş. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda bin yüz elli sekiz lira seksen kuruş, yüzde on beş vergi diliminde, yüzde yirmi vergi diliminde bin seksen dokuz lira yirmi üç kuruş. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde bin iki yüz on altı lira kırk kuruş, yüzde on beş vergi diliminde, yüzde yirmi vergi diliminde bin yüz kırk dört lira doksan kuruş. Adalet Bakanlığı'nda dokuz yüz otuz bir lira otuz kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde sekiz yüz yetmiş beş lira doksan dört kuruş. Cumhuriyet Üniversitesi on yedi nolu iş kolunda yüzde on beş vergide sekiz yüz elli yedi lira seksen dokuz kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde sekiz yüz altı lira seksen dokuz kuruş. Bakın yüzde on beş ile yüzde yirmi vergi dilimi arasında elli T L hemen düşmüş arkadaşlar. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nde sekiz yüz on yedi lira otuz üç kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde yedi yüz altmış sekiz lira yetmiş dört kuruş. Tabi bunlar net rakamlar arkadaşlar.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nda bin yetmiş lira yetmiş altı kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde bin yedi lira on kuruş. Kafkas Üniversitesi on nolu iş kolunda yüzde on beş vergi diliminde bin seksen lira kırk bir kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde bin on altı lira on dokuz kuruş. İstanbul Üniversitesi on nolu iş kolunda bin yetmiş lira, bin yetmiş lira yetmiş altı kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde bin yedi lira on kuruş. Burada da altmış üç lira düşmüş gördüğünüz üzere arkadaşlar. AFAD Acil Durum Birliklerinde dokuz yüz yirmi lira kırk kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde sekiz yüz altmış beş lira otuz dört kuruş. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nde sekiz yüz elli dört lira kırk sekiz kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde sekiz yüz üç lira altmış sekiz kuruş. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde bin seksen lira kırk bir kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde bin on altı lira on dokuz kuruş. Gazi Üniversitesi'nde bin yetmiş lira yetmiş altı kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde bin yedi lira on kuruş. Devlet Arşivleri Başkanlığı'nda sekiz yüz elli dört lira kırk sekiz kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde sekiz yüz üç lira altmış sekiz kuruş. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda bin seksen lira kırk bir kuruş, yüzde yirmi vergi diliminde bin on altı lira on dokuz kuruş arkadaşlar. Bu tabloda olmayanlar varsa yoruma yazabilirsiniz. Onları da değerlendiririz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun ek ödemeler dediğimiz gibi videonun başında dediğimiz gibi genelde Mayıs ayında yatıyor arkadaşlar kurumlarda. Ama videonun başındaki dediğimizi tekrardan söyleyip videoyu bitirelim. Eşit işe eşit ücret olsun. Herkes aynı ek ödemeyi, herkes aynı T D I'yi, aynı iş yapanlar aynı ücreti alsın deyip sendikalara tekrardan seslenelim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güle güle harcayın. Sorularınız varsa videonun altında yazabilirsiniz arkadaşlar.